Miraç kandili münasebetiyle oruç tutanlar, e, tutmak isteyenler hala tutabilir mi? Mesela bugün de tutulabilir miydi? Tutulabilirdi. Dün, dün tutulabilir miydi? E, dün de tutulabilirdi. Çünkü mübarek geceler hakkında kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki, hatta Saadet-i var. Mübarek geceler bir gün öncesinin, şimdi pazar pazartesiye bağlayan geceydi. Miraç kandili. E, dolayısıyla mübarek geceler bir gün öncesinden yani pazar günü öğleden sonra başlar. Dolayısıyla pazar günü oruç tutunca yani e, şeye rastlamış olur. Yani miraç kandili yine olur. Peki gündüzü ne zaman? Miraç kandilinin gündüzü bugün. E, efendim pazar günü tuttum. Pazar tutmasam olur mu? Olur. Pazar tutamadım. Pazar tutsam yine olur. Herhangi bir şey yok. Hem e, ille da değil yani kandilde oruçta olmak. Recep ay içerisinde e, herkes durumuna göre tutabilir mi? Tutabilir. Şaban ayında tutabilir mi? Şaban geliyor arkasına. Ramazan-ı Şerif yaklaştı artık Şaban. Recep allah Teala'nın Şaban e, benim, benim ayım ayı. buyuruyorlar. Ramazan e, Ramazan'da ümmetimin ayı buyuruyorlar. Şaban ayında tutabilir. Fakat e, şey olarak kitaplara şöyle bir ifade geçiyor. Mesela Recep-i Şerif'te ondan sana. Şabanın başlarında oruç tutuyordu. Yani Ramazan-ı Şerife 10 gün kala Şaban'ın 20'sinden sonra oruç tutmayıp Ramazan-ı Şerife güç ve takat e, toplamak tavsiye edilmiştir. Emir değil bak. Çünkü e, dikkat ediyoruz bizim buradan aklettiklerimizi. E, altyapı göçük olduğu için bazılarını mesela öyle olması lazım falan diye dediğimiz oluyor. Halbuki e, e, yani biz fıkıh kitaplarından, ilmihal kitaplarından bakarak e, belli bir e, zihnimizde şablon oturduğu için e, biz o, e, biz onun ne maksadda söylediğimizi biliyoruz. Ama muhatabımızın altyapısı yok. O lazımı farz gibi anlıyor. Yapmak lazım dediniz ya diyor falan mesela değil mi? E, o şekilde. Kendisine hoca diyenler bile böyle anlıyor. Öyle anlıyor. Dolayısıyla... E, Ha, lazım ifadesi bazen işte fars için kullanılır. Hatta seneler önce Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattayken e, daha o zaman tekeret -te falan yok. Biz Türkiye gazetesindeyiz. Cağaloğlu'nda Ve Türkiye gazetesinin orta sayfası o dini sayfanın hazırladığı serviste çalışıyoruz. E, bir tanesi anlatıyor. E, i̇şte Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh ziyaret etmiş. Onlar da kabul buyurmuşlar. Orada e, sohbet ederlerken lazım kelimesini kullanmışlar bir mesele hakkında. on sonra bu da dışarı çıkıyor, her tarafa yayıyor. Ben işte Hüseyin Hilmi Efendi'den rahmetullahi aleyh işittim, farz bu. Ya bu kişiyle ben karşılaştım. Dedim bir dakika. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh farz mı dedi yoksa başka bir kelime mi kullandı? Lazım dedi, lazım farz demek değil mi dedi. Ha. Değil dedim. Ona ne demek dedik. Çünkü dedim saadeti ebediyede e, o konu müstahap diye geçiyor. Müstahabın önemini anlatmışlar mübarekler. İmam-ı Rabbani Hazretleri de anlatıyor. Onu anlatınca sen diyorsun ki farzayı gibi zannediyorsun. Değil öyle. Yani Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam arada sırada ömründe birkaç defa bile yapmış olsa ona müstahap denir buyuruyor. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bir keskin bir misal veriyor. Ee, mesela buyuruyorlar bir kimse kendi isteğiyle gece kalsa 200 rekat namaz kılsa bir müslüman. Öbür müslüman da ertesi gün öğleden önce Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam adeti şerifesi deyip kayrûle niyetiyle yatsa uyusa. Uyusa. Bak, tekrar söylüyorum uyuyor. Tamam mı? Uyusa. Serap'a uyku gaflettir. Öbürsü 200 rekat namaz kıldı. İmam-ı Rabani Hazretleri buyuruyor ki bunun bu yarım saat uyuması öbürünün 2 200 rekat namaz kılmasından çok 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 üstündür. Allah Allah diyorsun. Niye ki? Altına yazma. Çünkü bu Peygamber Efendimiz'e uyarak yaptı onu. Öbürde nefsine uyarak yaptı. Bu makbul. Onun için bir müstahabı anlatırken hatta İmam-ı Hazretleri bir müstahabı buyuruyorlar. Terazinin bir kefesine koysan bütün dünyadakilerin hepsini de öbür kefeye koysan o daha ağır basar ve faziletidir. Çünkü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmıştır. Dolayısıyla Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Mesela bir müstahabı bir gayrimüekkel sünneti anlatırken lazım kardeşim diye anlatıyorlar. Lazım tabii çünkü Resulullah Efendimiz yaptı onu. Evet. Ama bu farz demek değildir. Bu farz demek değildir. Bunun için de bunun için de yani şeye söyleyiver kitaplarda okuduklarımızı bile ben böyle anladım yani bir başka o kitabı okuyan veya hani çok okuyan birisine sormalı. Sen nasıl anlıyorsun? Ha senin anladığın gibi ise birkaç kişinin işare ettiğin zaman mesele yok. Demek ki herkes aynı, aynı anlıyor. Ama farklı anlıyorsa o zaman kendini sorgula. Benim bir eksiğim var. E anlayamamışım demektir. E biz de aynı şekilde oluyoruz. E şeyde e, Türkiye Gazetesi'nde o bizim sayfa servisine çalışırken e, o servise Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullah hali hayatta olduğu için ...yazılı olarak sual sorma... ...sual arz etme... ...imkanı verilmişti... ...dolayısıyla gelen... Biz ...bir saatte bir de bir aynı şekilde şekilde tamam var ama... ...mesela üç beş arkadaş okuyorduk... ...farklı... E, ...hep biz aynı anlayamıyorduk... ...üç farklı, ikisi farklı... ...o zaman soruyorduk... ...burasını böyle anladık anladığımız doğru mu diye... Yani ...şeyi bile yani bir kitabı bile yani... ...ilmar <laughs> kitabı... ...ama hepimiz aynı anladıysak... Ha, ...demek ki burada problem yok... Burada problem söz konusu değil. Onun için de isyare etmeli. E şimdi e, tabii konu konuyu açıyor da e, ya bir İslam aliminin yazdığını bile orada altyapımız olmayınca anlayamıyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlayacaksın sen? Kelam-ı de, Murad-ı İlahi. E o zaman bunu ya tek kaynak Kur'an diyenler tek kaynak Kur'an diyenler e, tavandakiler bunu bilerek yapıyor dinsizliği körüklemek için yapıyor. Bir yerlerin uşağıdırlar. Efem etiketi, kariyeri, sarı cübbesi ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Bunu bilerek yapıyor. Çünkü her şey Kur'an-ı Kerim'de yazmaz. Hadis-i şeriflerle açılan hadis-i şerifler kaldırdığın zaman ortada din diye bir şey kalmaz. Ee, e sen tercüme ediyorsun. Diyor ki şimdi mezhep ne ki diyor. Var mıydı peygamberimiz zamanında diyor. Kitap bir peygamber bir. iyi tamam. Senin dediğini kabul ettik. Kabul ettik de arkadaş. E, Türkiye'de bin tane Kur'an tercümemiz var. Bini de ayrı. E, kitap bir. Niye ayrı ayrı tercüme ediyorsunuz o zaman? İşte İslam alimlerin buyurduklarına geliyorsun o zaman. Herkes kendi anladığına göre tercüme et. Ya. Onun için o adamın anladığı bizim için hüccet değil. Peki efendim müfessir-i kiramın müçtehitleri o iştahat derecesine ulaşmış, kalpleri de temizlemiş, kalplerine doğan bir nurdur. Ki onların bile yüzde yüz isabet etmediği olabilir. Ama müştehid iştahat seviyesine gelmiş olan müştehidlerin iştahatları isabet etmese bile sevap alıyorlar. Peki öbürüsü isabet etse de günaha giriyor. İsabet etse de günaha giriyor. Bununla ilgili bir, bir, bir bir dinleyicimiz. Whatsapp yazışmaları var. Onun fotoğrafını çekip göndermiş de. Bu Whatsapp grupları falan var. Orada kadınların özellikle şey yaptığı. Oradaki o grubun başındaki, bir grubun başındaki hoca hanım. Öyle diyelim. Paylaşmış, herkese göndermiş. Böyle etiket yapmış falan. Miraç orucu pazartesi günü tutulacak. Tutulması lazım. Çünkü gündüzü o gün. Bu gönderenin de Gönderen kişi de kocasına söylemiş bunu. O da demiş ki ya ben demiş Pazartesi günü çalışıyorum. Hani Pazar gün tutsam olmaz mı bir ablana hoca hanıma bir sorsam falan diye. O da onu sormuş. Kocam böyle böyle diyor diye. El cevap olmaz diye gelmiş. Ya <laughs> bu sefer bize göndermişler. <laughs> Ben de diyecektim hani yani Osman Hoca niye soruyorsunuz? Yüksek hocanıza sorsanız da devamını da yani <laughs> Osman Hoca köylülerin, cahillerin orası. <laughs> <laughs> ama diyemedim bir şey beni engelledi yani. Ee, böyle şeyler de oluyor. Ee, Şimdi e, ben merak ediyorum. Sizi ederim. de dinleyen birisiymiş ya da ilmihal okuyan birileriymiş yani neticede. Demek ki ya, anlayamıyor. Bidatlar nasıl çıkmış? Ben merak ediyordum bunu. Bidatlar nasıl çıkmış? Şimdi evvel abiler e, bir şey anlatıyordu ben dikkatli dinledim. Buyurdular ki bir kimse tek başına kitap okursa kitap okumuş olur. Bilgi sahibi de olabilir. Ama müştereken 3-5 kişi bir araya geldiği zaman onların içinde bir tanesi yüksek sesle kitap okuyunca bu sohbet olur. Bak 3-5 kişi veya 8-10 kişi veya o 20-30 kişi neyse. Şimdi abi, orada 3-5 kişi olunca orada o kimsenin yani anladığını birisi soracak. Burada ne diyor? Ben anlamadım diyecek. O bir şey söyleyecek. Öbürsü diyecek öyle anlamadım. Değil mi? Değil. Ha, dolayısıyla o okuyan veya anlatan kimse de orada durması lazım. Durması lazım. Bir dakika diyecek ya. Ben de mi yanlış anlıyorum yoksa? Ondan sonra oradakiler hepsiyle işare edecek. Sonra diyelim, diyelim ki ittifak edilemedi. O zaman daha çok okuyan veya daha çok aynı şekilde... Veya büyüklerden okular, duyan. Ha, duyan onlara buna caddedilir. Burası nasıl anlaşılır diye. Dolayısıyla okuyorsun kendi anladığını aynı şekilde. Tamam mı? Miraç Kandil'in gündüzü bugün. Günü bugün. Efendim bir gün öncesi de aynı şekilde. Öğleden sonra gecesi başlıyor. E, dolayısıyla orada oruç tutmanın herhangi mahsuru olmadığı gibi olmaz lafı çok yanlış. Çok yanlış. Ya bir kere Recep ayında, hem bir kere ee, şeyde Saadet-i Ebediyet de yazıyor. Bilhassa faydalı bilgilerde çok güzel izah edilmiş bazı konular. Şimdi Mustafa Bey, yani senelerdir beraberiz. şey Gelen mailler var, telefonlar var. Onlarla da muhatapsın, muhatabız. Siz de muhatapsınız. Şimdi e, kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki, bir kimse bir işi yapmadan önce bir şey sorarsa ben nasıl abdest alacağım dedi. Tamam. Sordu. Bilmiyorum dedi. Geldi. Sen de oturdun aynı şekilde gösteriyorsun. Kıbleye dönersin. Tamam mı? Kıbleye dönersin. Ondan sonra işte kollarını sıvarsın. Sünnete uygun abdest nasıl alınır? Sünnete uygun abdestin sünnetleriyle beraber, farzlarıyla beraber eller nasıl yıkanır, kollar nasıl yıkanır, nereye kadar yıkanır, yüz nasıl yıkanır, baş nasıl mesedilir, ayaklar ve parmak araları nasıl ilerler, hepsini göndersin. Abdest böyle alınır dedi. Tamam Yeni sordu. Ama bir tanesi sonradan aynı şekilde okumaya başlamış buna. Açtı dedi ki ya dedi ben dedi parmaklarımı hilallemiyordum. Abdest alırken. Kollarımı da birer defa yıkayıp geçiyordum. Başımın da dörtte birini ves ediyordum. 10 senedir de böyle yapıyordum. 10 senedir de böyle yapıyordum. Benim şimdi bu namazlar boşa mı gitti? Şimdi o hoca hanımın şeyine göre boşa gitti. Değil mi? <laughs> El cevap boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitmedi ya dikkatli dinle adamcağız abdestin farzlarını yerine getirmiş. Elleri de beraber bir defa yıkamış. Yüzü bir defa yıkamış. Başın dörtte birini mesletmiş. Hanefi mezhebine göre. Ayaklarında birer defa yıkamış. Bu abdest oldu. Efendim sünnetleri eksik. Sünnetleri eksik deyince bu abdest olmadı demiyor. Farzlar yerine getirildi mi o ibadet sahih olur buyuruyor kitaplarda. Dolayısıyla bu kimse 10 senelik kıldığı namazları iade etmesi veya kaza etmesi gerekmez artık. İade edemez de kaza etmesi kaza, gerekmez. Gerek. Namazları sahih oldu mu? Oldu. Ama efendim işte siz de anlatıyorsunuz hani bir müstahabı İmam Rabbani yok İmam Azam bu Hanif Hazretleri abdestin bir müstahabını terk ettiği için 40 senelik yatsı namazını şey 40 senelik namazlarını kaza etmiş. Sen İmam Azam bu Hanif Hazretleri misin? Sıkıysa sen de iade etsene tamam mı? <laughs> hani bir şey geliyor hatırıma da e, İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri, yanında başka alimler de var. Bir ikinde namaz camiye gidiyorlar. E, camiden çıkınca birisi gelmiş efendim demiş de, namazın ikinci rekatı mı üçüncü rekatı böyle tereddüt olunca ne olacak falan derken o anda camide arkaya kalmışmış evli adam bir zatla çıkıyor. O soruyu soran görmüş onu. Ben demiş o zaten sorayım. İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri sorma demiş. Yok soruyor. biz demiş koşmuş gitmiş efendim demiş hangi rekatta olduğumuzu demiş hatırlayamazsak şey yapamazsak ne yapmak lazım bu evliya kendi haline göre cevap veriyor. Buyuruyor ki gafletle kılınan namazı iade etmek lazım. <laughs> <laughs> İmam Ahmet Dünan ve Hazretleri bunun için sorma dedim sana. <laughs> Çünkü onlar keskin. Gafletle kılınan namazı namaz kabul etmiyorlar bir kere tamam mı? Namaz kabul etmiyorlar. Efendim sahi o ayrı. O müştehit alimlerin. Ee, o da rahmet o da rahmet. Tamam mı? İkisi de rahmet. Yani. Yapabiliyorsa bak, bir türlü yap. yap. Bu da var. Evet. Buyur. Hani sen gittin tekrar başladın yine kafana bir şey <laughs> takıldı. <laughs> Kaflet olmadan kıl bakalım. <gülüyor> Kılabilecek, <gülüyor> Kılabilecek misin? Yok. nefis iman etmeden nefis iman etmeden onu yerine getirmen imkan dahilde değil. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. <laughs> Hocam kısaca cevaplayabilirsiniz. Bir sorumuz daha var. Bir dinleyicimiz demiş ki bir hanım işte sohbet vekiliymiş. Sohbet ediyormuş falan. Sohbet namaz kılınacak yere oturacaklar. Çok kalabalık bir ortam. Sandalyeyi arkasına almış bu hanım. Ayakta niyet etmiş, namaza başlamış. Rukiye eğilmiş, rüküye. Kalktıktan sonra sandalyeye oturmuş. Secdeyi sandalyenin üstünde yapmış. Ya böyle olmaz falan demiş bu dinleyicimiz de. O da olur demiş. Şimdi bunu çok ehemmiyetsiz bir şekilde diyor. Hani buna bu şekilde yapıyorlar. Yani altına koyuyor tabureyi, sandalyeyi, secdeyi giderken oraya oturuyor. Bunu camilerde falan da yapıyoruz ihtiyarlar. Ee, bir de hoca olarak bilinen birisi yapıyor bunu. Hemen böylelerin ayınca gibi sohbetine, toplantısına gitmemeli. Bir de değil. Birincisi bu. Evet. Yani tabii. Matematik olarak. Yani e, Hristiyanların şeyde, sıraya oturduğu gibi bunu senelerdir ta Osmanlı son dönemlerinde bile icra etmek için haber uğraşıyorlar. Şimdi e, artık e, insanlar dini unuttuğu için ne varmış canım bunda falan filan. Ömründe adam secdeye gitmemiş, rüküye gitmemiş, yaşlanıyor, camiye geliyor. E, çok affedersin e, taburesini alıp getiriyor tabiresini alıp getiriyor. E tabi e, din gayreti altyapıda olmadığı için ne varmış canım öyle de olur böyle de olur falan filan. Allah kabul Yaşlıyız da. biz işte ha? iyilip kalkamıyoruz. Tam sopalı Hı -hı. adamlar tamam mı? Bunlara da aynı şekilde sorulmaz. E peki böyle hoca kılığında birisi ise Yolun toplantısına gidilmez. E başka gidecek yok Öyle mi değil mi? okuyor. Namaz olur mu? Namaz böyle. olmaz. Olmaz. O namaz olmaz. Sahih olmaz değil mi? Sahi olmaz olmaz. Efendim işte oturan e şey yapamıyor yani rüküye gidemiyor. E, şeriatın bildirdiği şekilde yapsın. Oturarak aynı şekilde kılsın. Yere otursun. Yere otursun. Kanepeye otursun, ayaklarını tabii ayaklarını uzatsın şeriatın bildirdiği şekilde. Bunlar kendi nefslerine uygun şekilde şey yapıyor ki sahih olmasın. Allah-u Teala hidayet versin. Şimdi e, efendim ilk dinleyicimiz ben dedi e, namaz kararken dedi ikinci yapmadan raya kalkmışım dedi. Namazın sonunda secdeyi seyif yaptım dedi. Bu namazım oldu mu? Efendim e, namazın içerisinde hatırlayınca hemen geri dönecekti, o ikinci secdeyi yapacak. Ondan sonra mesela ikinci rekatta olduysa bu, e, üçüncü rekat kıldıktan sonra hatırlasa bile geri dönecek. İkinci rekattan itibaren tekrar e, e, kıyam, kıraat, rükû, secde bunları e, yaparak dördüncü rekata gelecek. Dördüncü rekatta secdeyi yapınca kurtaracaktı. Ama bu secdeyi terk etti. Secde farz. Terk ettiği için bu namazı kaza etmesi gerekir. Secdeyi iki kere yapıyoruz ya. Hı -hı. İki kere yapmak bu farz. Evet. Bir tane yapınca kurtar, kurtarmıyor. Kurtarmıyor. Hı -hı. Kurtarmıyor mesele mesela şeyle kıyas ediyorlar. E, vitir namazında kunut duası bir tanesini okusu kafi mi? Kafi. Çünkü Allah mağfirli demek bile kafidir buyuruyor. Orada iki tane ayrı e, var. Mesela kunut tekbiri almak vacip. Kunut duası okumak da vacip. Kunut duası olarak Allah mennanesle Allah me iyyake na'budu. Bu iki kunut duasını okumak bir kavle göre müştehitlerden birisine göre vacip. Bir başkasına göre sünnet. Sünnet kavline göre bunları bilmeyen Rabbena da okuyabilir veyahut da saati de bedi edebilirim. Allah mağfirli, Allah'ım mağfirli, Allah'ım de üç defa yerine gelebiliyor. Ama secde için öyle bir şey yok. O farz. Efendim e, gelelim diğer dinleyicimiz sonra. Ben dedi güvenlik görevlisiyim dedi. Bir gün dedi işten çıkarken işte ışıkları söndürmemişim dedi. E, başka bir şey de söyledi ama. Bir günde klimayı kapatmamış ha, klimayı yani. Kapatmış, unutmuş yani. Unutmuş. Unutmak yani. özürdür zaten. Ee, dedi şimdi dedi ben bunun hakkını nasıl ödeyebilirim dedi. Nasıl ödeyebilirim? Böyle düşünmek iman alamettir. Kul hakkı hele bir de şirket, devlet malı malıysa e, buradaki e, bir kişiyle değil artık. Umumi oluyor. Umumi oluyor. Gerçi müdürüne gidip söyle. Ama oranın yetkilisi bunu biliyor, öğrenmiş. Oranın yetkilisi eee Buna aynı şekilde bunlar olabilir. O kadarlık bir opsiyon olur. Hah, opsiyon olur. Hatta Allah rahmet eylesin, Emre abilerden ben dinlemiştim. Mesela şirket kurduğun zaman, ee, bunu beğenilmeler olarak, büyük, küçük, bir şirketler bilir. Yani yapmış olduğu şeyde. Yüzde on fireyi göze alır. Olur o diyor, Ticari de konu Yani yüzde yüz, efendim yüzde doksan dokuz yani o olmaz. E, mutlaka fire olur. Yani bu yüzde olur, yüzde on olur. Neyse. Dolayısıyla böyle şeylerde, yani müdürü de tanıyor ki bunu, bunu haini ne yapmamış? E zaten kendisi diyor ki ben bunu unutarak yaptım ben bunu unutarak yaptım. O zaman tövbe istiğfar eder. Sadaka verirken falan üzerinde hakkı olanlara diye hediye eder. O kadar yani. Zaten müdürü de e, demiş bir şey gerekmez demiş. Bu konuda müsterih olsun. Efendim e, bir de e, ben dedi yani çocuğumu severken kurban olurum sana. Bir arkadaşım birisi ikaz etti. Böyle denmez dedi. Arkadaşı bir şey biliyor. E, yani söylediği doğru. Çünkü biz o çocuğa kurban olmuyoruz. Yaradanına kurban oluyoruz. O eksilmiş. Gerçi bir Müslüman çocuğa kurban olurum derken buradaki yine yaratana kurban olmak. Ama şimdi o altyapı göçtüğü için böyle durumlarda seni yaradana kurban olurum demek mahzun ama seni yaradana kurban olurum. Çocuğa kurban olmaz. Veyahut da bazen derler Anadolu'da şeydir, mesela görüyor. Çocuk da diyor, kocaman olmuştur. Yaşlı teyze. Ah canım seni gördüm. Sana kurban olurum falan filan. Halbuki o teyzenin, o ninenin söylediği yani o genç için aynı kurban olurum manası seni yaratana kurban olurum. Seni çok seviyorum manasında söylüyor. Ama ee, yani böyle durumlarda tereddüdü, başkalarının suizanda sebebiyet verecek şeyleri ortadan kaldırmalı. Seni yaradana kurban olurum. Bunu alıştırmamız yani, lazım. Do Doğu illerimizin bazılarında mesela öyle bir şey var. Allah'ına kurban diyorlar. Yani. Ha, ha. Yani, ha onlar ya, öyle ya, ya bu, ya Böyle bir şey söylemek lazım. Ha, be, ya öyle bir şey söylemek gerekiyor ya da seni yaradana kurban e, demeli. Efem e, Bir de dinleyicimiz dedi ki hani insan derisi veya domuz derisi tabağlansa bile Tabanlan bile aynı şekilde bu kullanılmaz. Peki tabağlanmak ne demek demektir? Şimdi Konya'dayken e, e, köyde mesela hayvanımız kesiliyordu. Hayvan kestiğimiz oluyor. Koyun, keçi bunların deriler çıkartılıyor. Bilhassa keçilerin e, onların namazlık yapılıyordu. Seccade. Seccade yapılıyordu. Güzelce yününde tarıyorlardı falan. Akıdan çok Turum da güzel vardı. falan da yapıyorlardı değil mi? Tabii tulum da yapıyorlardı falan. Peynir basmak için. Şimdi e, deriyi vücud, e, hayvanın vücudundan alttan sonra orada bir sürü hem yaş hem de bir sürü şeyler var. Necistir. Ama bunu tuzla yatırıyor. Tuzla yatırıyor. On sonra belli bir dönem şarpıyor. Şey kurutuyor. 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 Artık o necaz etme, necaz hepsi gitti. Yani temizlendi. Şimdi orada deniyor ki bağlandığı halde. Yani temizlendiği halde yine temiz olmaz bunlar kullanılmaz. Domuz derisi, insan derisi gene kullanılmaz. tabaklanmak demek o demektir. Hüsnüsü tabakhaneler var. onların işi gücü yani şimdi tuzla da değil başka şeylerle derileri yatırıyorlar. E, on sonra belli bir süre belli bir suda bırakıyorlar. E, sonra o ilaç tarla şey yapıyorlar. E, sonra bu bakıyorsun işte ayakkabı, ayağına giydiğin ayakkabı. Ondan sonra bazılarının şey kadınların ...erkeklerin çantaları. çantaları... ...mont, mont, kemer... kemer. E, ...bunlar hep bu deriden oluyor... ...ama tabağlandıktan sonra oluyor bu... ...yoksa tabağlanmadan önce o şekilde... ...aynı şekilde olmaz... ...şeyler... E, ...bu orta çağda... E, ...Endülüs Emevi Devleti ve Osmanlı Devleti... ...Avrupa'yı uykusundan uyardı... ...çok vahşi insanlardı... E, böyle deri giyerlermişmiş... ...giymesini de yani Müslümanlardan öğrendiler bunlar... E, ...sonra Müslümanlar aynı şekilde... ...uykuya daldı... Onlar ilerledi gitti. Kim çalışırsa allah Teala ona veriyor. Ee, şeyi bilmiyor. Kokuyorlardı. Yıkanmasını bile bilmezlerdi. Hela yoktu. Banyo yoktu. Avrupalılarda. Sonra da öğrendiler. Hala helalarında da su yok bazılarının. Hala yok. Dolayısıyla tabarlanmak demek deriyi terbiye etmek demektir. Tuzla terbiye edersin. Başka ilaçlarla terbiye edersin. Kullanılacak hale getirirsin. Ama yani e, o ilaçlı olsun, tuzlu olsun, e, domuz derisine kadar şey yapılırsa yapsın yine temiz olmaz, yine kullanılmaz, kullanması caiz değildir. Yılan derisi de öyledir. Yılan derisi de öyledir. Yılan derisine yapılan çantalar var. Çok da pahalı olarak satıyorlar. Hatta yılan derisine yapılan ayakkabı bile var. O giyinmez mi Yani? Giyinmez. Yılan derisinden, domuz derisinden e, yapılan ayakkabı, giyinmez. ayakkabı, onlar kullanılmaz. Çanta da kullanılmaz. Çakmak çakmakların üzerine kaplıyorlar mesela. Ha şey olarak e, yılan derisiyle. E, yılan derisi ve onu cebinde do, domuz derisinden e, o da uygun değil. Yani hiçbir şekilde izin verilmemiş. Mesela şeyde saatte bir de var İmam Muhammed Şeybani Hazretleri iştahına göre Bir tek e, domuzdan iğne bulamazsın. Demek ki onun kılı sert oluyor ki kılından iğne olarak kullanılabilir deniyor. Yine kullanıyor. Şimdi mesela domuz organlarını hani insana nakletsek falan filan o da uygun değil. Yani Cenab-ı Hak izin vermemiş. Efendim işte ya domuz o da hayvan işte doğru hayvan. Ama yaratan Cenab-ı Yarattıklarından bunu yemeyin buyuruyor. Bunu size yasak ettim buyuruyor. Bitti. Yani Cenab-ı Hak yasak et değilsin, yasak ol. Sebebini bilemeyiz biz. Hikmetini bilemeyiz. Vardır bir sürü hikmetleri falan. Demek ki herhalde tabağı almaktan maksadın ne olduğunu herhalde de izah etmişizdir. Anladım. Son olarak da e, dedi umre dedi siz de anlatıyorsunuz. Nafile bir ibadettir dedi. Evet doğru. Nafile ibadetleri de gizli yapmak gerekmez mi? Evet gizli yapmak gerekir. E, e, şimdi lüllüme verir. Sadece senin kaçıncı umren? Ya sıfırın. <laughs> e, adam onu bile aynı şekilde anlatıyor. Aa beşinci defa gittik. İnşallah bunu işte ona tamamlarız. Allah-u Teala size de nasip etsin. Size de nasip tamam. ya. Siz hiç gitmediniz mi? <laughs> ya bak yazık. <laughs> Bizim ununca oldu. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz de teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.